Takılabilir miyim?
Hayır, takılma. Takılma, yapman gerekeni yap.
Takıl Dilara, takıl.
Mirap yani, ayıp oluyor yani.
Yap. Bırak mirabı mirabı.
Hazır mısın Dilara?
Hazırım Asuman! Al beni!
Hadi konsantre ol.
Üç, iki, bir, başla.
Bırak ötekilere geç hadi be. Ne olursun ya, al şunları. Ya bebeğim, Allah aşkına seri seri söyle ya. Açma kolunu. Benim yapmam neyi değiştirecek ki şimdi ya?
Az mı yaptım? Az mı yaptım? Az mı yaptım?
Ben hepsini atacağım.
At işte.
Ha, başka alternatifi yok, atacağım yani.
At.
Yapman gereken en iyisini yap. En iyisini yap.
Kendine böylesine güvenen bir yarışmacı Fear Factor'de bile çok rastlanan bir şey değil. Bakalım Güngör söylediklerinin hakkını verebilecek mi? Çünkü yarattığı beklenti çok büyük.
İzle, izle, konuşma, izle. Sen ve ben ikimiziz, başka yok.
Ben gidiyorum.
Etap öncesi Köksal ve Güngör arasında ufak bir gerilim yaşandı. Köksal'a göre Güngör bu cüsseyle bu etapta başarısız olacak.
Hadi! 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 Hadi hadi!
Ve Güngör etabı bırakıyor. Anlaşılan olağanüstü bir durum var. Herkesin şaşkın bakışları arasında etap durduruluyor. Umarız büyük bir sorun yoktur.
Üzüldüğümüzü söyleyelim. Tabii tabii. Üzüldük. <laughs> Nasıl korkuyor?
Köksal ve Ali Osman oldukça neşeli görünüyorlar. Belki de etap öncesi Güngör'ün iddialı açıklamaları buna sebep oldu.
Nasıl rengi attı yemin ediyorum.
Ne atacak be?
Şaka yapıyorum.
Üzüldüğümüzü söyleyelim, bizi dövmesin.
Güngör iyi misin?
Testislerime sıkıştı ya.
Güngör'ün çektiği büyük acı yüzünden okunuyor.
İyi misin?
Testislerime sıkıştı ama. Testislerimi sıkıştırdı ya, patlayacak zannettim.
İyi misin?
Halat sıkıştırdı testislerimi, iyiydik.
Keşke dayansaydım biraz daha be.
Day Dayansaydın değil. Buraya sıkıştık. Ben oradan gelirken arkadaş orada gülüyor. Hani e, dua etsin iyi bir e, camiadayız, iyi bir insanların içindeyiz.
Gülüyor ama Sana gülmüyor.
gülüyor. Bana güldü. Ya ben oradan geliyorum, bana güldü şey gibi.
Başka bir şey Konuşuyorduk burada. o, o Üzüldüğümüzü söyleyelim.
Herkes bakın neticede de gülemez.
Tabii tabii.
Herhalde.
Nasıl korkuyor?
Nasıl rengi attı yemin ediyorum.
Ne atacak be?
Şaka yapıyorum.
Üzüldüğümüzü söyleyelim, bizi dövmesin.
Ya ben orada neticede bir can, ben bir ağrı çekiyorum. Sen benim yarışmacı arkadaşımsan bile merhabam varsa, seninle oturup bir topan ekmek yediysem oturduğum gittiğim me e, mekanlarda sen saygı duymak zorundasın ya. Ben gülmem abi.
Sakatlıktır. Yani bunu üzüldük orada hepimiz, herkes şahitti yani gülün, güldüğümüz bir durum yoktu yani.
Üzüldüğümüzü söyleyelim. Tabii tabii.
Bugünden sonra çekişmeli olacağını düşünüyorum yani bugünkü tavrından sonra.